Ee, Ben sizlere geleneksel Türk okçuluğunda e, kullanılan malzemeleri ve bunların nasıl kullanıldığı hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. E, çok fazla detayı uzatmadan e, bir şeyler anlatmaya çalışacağım inşallah. Yalnız e, konuma başlamadan önce bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, bizim yani özellikle üzerine durduğumuz şey Türk, geleneksel Türk okçuluğu. Neden geleneksel Türk okçuluğu? Yani e, normal şartlarda e, bu işin tarihine baktığımız zaman, geçmişine baktığımız zaman e, yay ve ok neredeyse tüm toplumların ortak bir kültürü. Sadece Türklere has bir şey değil aslında. Ama Türkleri diğer toplumların e, kullanmış oldukları yay ve oklardan e, biraz daha ön planda tutan, onları bir adım daha öne taşıyan bir özelliği var. Yayımızın gücü, oklarımızın farklılığı ve etkisi. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman şöyle bir hususu bilmemiz gerekiyor. Neden daha iyi bir yay, neden daha güçlü bir ok? Biz bunları niye yapıyoruz? Niye bunun üzerine çok fazla düşünüyoruz? Ve neden e, işin içerisinde e, son noktaya baktığımızda günümüzdeki teknolojiyi saymazsak şayet bunun öncesinde Osmanlı dönemindeki yapılan yaylar e, o dönem içerisinde kadar yapılmış olan bir teknoloji harikası olarak ortaya çıkıyor. E, performansı, gücü, yapısı ve içerisindeki işlevselliği ve bunun üzerine yorulan kafa bakımından düşündüğümüz zaman e, son derece e, gelişmiş bir yay özelliği taşıyor. Neden peki böyle bir özelliğe sahip? Biz neden zamanında ta Orta Asya'dan günümüze kadar bunu bu kadar gelişmiş bir hale taşıdık? Niye bu kadar iyi yaptık? Bu noktaya birazcık değinmek istiyorum. E, hepimizin bildiği üzere e, yaşamımızı sürdürmek için çoluğumuzun, çocuğumuzun, kendimizin, ailemizin, etrafımızdaki sevdiklerimizin yaşamını sürdürebilmek için en büyük ihtiyacımız beslenmek. E, dolayısıyla hangi coğrafyada yaşıyor olursak olalım, nerede bir iş yapıyor olursak olalım, e, beslenme ihtiyacımızı karşılayabilmek için mutlaka bulunduğumuz coğrafyanın bize vermiş olduğu imkanlar çerçevesinde bir ekonomik uğraşa sahip oluyoruz. E, burada ilk başta yani bu zincirleme halkının en başında coğrafya yer alıyor ve iklim yer alıyor. Bulunduğunuz ortam, yaşadığınız coğrafya neye müsaade ediyorsa siz ekonomik olarak onunla uğraşırsınız. Dolayısıyla e, bu açıdan baktığımızda Orta Asya'da bizim en büyük rakiplerimiz, düşman demek istemiyorum, hani rakiplerimiz açısından baktığımız zaman Çinliler e, yaşamış oldukları ortam bakımından geniş e, tarlaların olabileceği, işte iklim bakımından tarım yapabilecekleri bir ortama sahip oldukları için ister istemez onlar e, tarımla uğraşacaklar. Yani ekonomik uğraş olarak kendilerine tarımı seçecekler. Tarım faaliyetiyle uğraşmış oldukları için de akabinde onların günlük hayatları, uğraşları, sosyal yaşantıları ve tabii ki kendilerini savunma ve koruma mekanizmaları ona göre gelişecek. Yerleşik hayatta oldukları için de kendilerine yüksek yüksek duvarlar yapacaklar. Sur dediğimiz duvarlar yapacaklar ve kendilerini bu şekilde koruyacaklar. Ama Türklere baktığımız zaman e, Orta Asya'nın geniş, geniş bozkır alanlarında yaşıyoruz biz. E, geniş çayır e, olan, otlakları olan, işte sulakları olan dağlık e, bölgelerde yaşıyoruz. Yapabileceğimiz en iyi şey hayvancılık. Dolayısıyla kendimize ekonomik olarak geçimimizi sağlayabilmek adına hayvancılığı seçiyoruz. E, hayvancılığı seçtikten sonra ister istemez konar göçer olacağız. Tam bir göçebelik değil bu. Konar göçer olacağız. Yarı göçebe bir yapıya sahip olacağız. Hayvanlarımızı oradan oraya, otlaklardan otlaklara, sulardan sulara taşıyacağız. E, beslensinler, biz de onlar sayesinde geçimimizi sağlayalım diye. E, böyle bir süreçteyken kendimizi savunmak için kalkıp da Çinler gibi yüksek duvarlar yapamayız.
E, bunu yapamayacağımız için bizim elimizdeki silahların imkanımız neyse, yani yayımızın onlardan mutlaka bir adım daha önde olması gerekiyor. Onlardan daha iyi olması gerekiyor. E, onların bir yüksek duvarı varsa e, bizim de veya bizim gibi olan diğer topluluklar, sadece Türkler için geçerli değil tabii ki bu. Bizim gibi olan e, hayvancılıkla uğraşan, göçebe olan toplulukların kendi ellerindeki silahları bir adım daha öne taşımaları gerekiyor. En az o duvarlar kadar güçlü bir savunma ya da saldırı silahı haline getirmeleri gerekiyor. İşte bu yüzdendir ki e, hem Türkler Orta Asya bölgesinde hem de onlar gibi yaşayan diğer topluluklar, yani göçebe olan diğer topluluklar ellerindeki silahları daha fazla geliştirecekler ve daha etkili ve güçlü bir silah haline getirmenin derdinde olacaklar. Ee, bu açıdan Türk yayına baktığımız zaman ister istemez diğer yaylardan ya da diğer oklardan bir adım daha önde olacağını rahatça söyleyebiliriz. Normal yayla başlamak istiyorum. Ee, dediğim gibi yani şu anda ben size bir Türk okçusunun, geleneksel bir Türk okçusunun okçuluk yaparken kullanmış olduğum malzemelerin neler olduğunu sırasıyla anlatmaya çalışacağım. Ufak tefek de nasıl kullanıldığı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ee, resimde görmüş olduğunuz çizimde arkadaşlar en üst kısımda duran yay e, görünüşü kurulmamış bir yay. E, yayın kendisini e, kısaca anlatmak gerekirse hemen ortada tutmuş olduğumuz kısım, hocamızın az önce bahsetmiş olduğu gibi kabza bölümü. Buraya biz kabza diyoruz. Tuttuğumuz kısım yani bizim için. Hemen kenarlarda yer alan kısımlar sallar ya da e, kanatlar olarak yer alıyor. Normal şartlarda Türk yayı üç parçadan veya e, nadir de olsa beş parçadan yapılmakta. Kabza kendi haline tek bir parçadır ya da e, bu kanatlar da tek bir parçadır. Yani toplamda bir ve iki üç parçadan meydana gelmekte. Ee, bazı şeylerde ise yani örneklerine baktığımızda beş parça da olabiliyor. Kabza, e, sallar yani kanatlar ve onun baş kısımları da birbirine ayrı olmak üzere toplamda beş parçadan yay oluşabiliyor. Bu bahsettiğim kısım yayın iskelet kısmı. Yani e, ahşap kısmı. Sadece iş bununla bitmiyor tabii ki. E, yayı daha güçlü kılabilmek için e, az önce bahsettiğim gibi düşmanlarımıza karşı daha etkili bir hale getirebilmek için biz biraz daha güçlendirmek ve daha etkili bir hale getirmemiz gerekecek. Şimdi e, genelde diğer topluluklarda kullanılan yaylar boy olarak biraz daha uzun olacaktır. Çünkü tek başına bir odunu, tek başına bir ağacı şu şekilde soktuğunuzda ve büktüğünüzde başınıza gelecek olan ilk şey kırılmasıdır. Direkt kırılacaktır. Çünkü böyle bir e, ağacı, biraz sonra kuruluşundan da bahsedeceğim. Böyle bir ağacı kurup şu hale getirdiğinizde bu bunun kurulmuş hali, yani kulakların geri dönmesi, yani bildiğimizin tam aksine bir gelişim e, ortaya koyuyor. Yani bu böyle tuttuğumuz bir yay değil. Tutuşu bu şekilde olan, kurduktan sonra kulakları şu hali alan bir boyuta dönüşecek. Dolayısıyla bir ahşabı ya da bir odun parçasını, ağaç parçasını e, bu formu verip bu şekilde geri bükemezsiniz. Çok rahat bir şekilde kırılacaktır. İşte bu noktada Türk yaylarına baktığımız zaman devreye hemen farklı malzemeler girecek. Zaten birden fazla parçadan oluşması ve devreye başka e, malzemelerin girmesiyle bu yayı biz kompozit yay diyeceğiz. Şu an elimde tuttuklarım ve gösterdiklerim günümüz teknolojisiyle yapılmış olan farklı yaylar. Bunları sadece örnek olarak anlatıyorum. Ee, Orijinal bir Osmanlı yayında hemen hocamızın, Adem Yılmaz hocamızın yapmış olduğu bir yay olarak size göstermek istiyorum. Ee, normal bir yay ağaç bu şekilde aldıktan sonra hemen ek olarak bunun içerisine iç kısmı burası bu arada. Şu anki duruşunu e, tekrar söylüyorum, aldanmıyoruz. Bu normalde duruşuna göre bu kısım iç kısım. Yani şu yayla kıyasladığımız zaman şu kısım olacak arkadaşlar. İç kısmına boynuz kaplanmakta ve bu şekilde arkadan destek, desteklenmekte. Dış kısmı ise arkadaşlar sinirden, aşil tendonu denilen hayvanların ayaklarından elde edilen aşil tendonundan elde edilen sinirin buraya kaplanmasıyla birlikte bu yay güçlendirilmiş olacak ve böylece iç kısımda kalan ağacın kırılma riski daha aza düşmüş olacak ve yay güçlü bir yapı alacak. Diğer yaylara göre de daha etkili bir hale gelmiş olacak. Resimde görmüş olduklarınız arkadaşlar üst kısımda olanlar sinir, e, aşil tendonu dediğimiz tendondan elde edilen, kurutulduktan sonra belli işlemlerden geçiyor tabii ki bunlar. Elde edilen sinirler e, üst tarafta. Alt tarafta da boynuzun işlenmiş hali ve yaya yapıştırılmış hali göreceksiniz. Zaten elindeki yay da hemen hemen aynı şeyi gösteren canlı bir örnek. Ee, çok aşırı detaylarına girmeyeceğim çünkü bahsedeceğim bütün malzemeler hepsi tek tek zaten bir başına bir semineri kapsayacak kadar detaya sahip. Yani bir yayın e, tut yapılması, e, ortaya koyulması, üretilip son aşamaya kadar gelmesi bir seminerin bile yetmeyeceği derecede bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Daha doğrusu bu kadar bir zaman harcamamız gerekiyor. Yay örneklerine devam etmek istiyorum. E, resimde gördüğünüz bir Osmanlı yayının kur çekilmiş hali, yani ok takıldıktan sonra gerilmiş hali ve e, yaklaşık olarak bir lale sembolünü, lale şeklinde almakta. Bu açıdan Türk e, yaylarının böyle bir özelliği olduğunu bilmenizi istiyorum. Yine bir yay örneği. Bu şu an göstermiş olduklarım günümüzden örnekler. Yani şu anki teknolojiyle e, yapılmış ve ortaya konulmuş olan örnekler olacak bizim için. E, resimdeki durum dizden destek alarak yayı kurma şekli. Yani az önce bahsettiğimiz şu yayın e, dizden destek alarak geriye doğru bükülerek ve kirişin takılması muhabbeti. Bunu daha sonra tekrardan yayın nasıl kurulduğu noktasında göstereceğim. E, sunum içerisine longbow yani uzun yayı da aldım. Bunu almamın sebebi şu arkadaşlar. Bu İngiliz yayı. Hocamız da bahsetmiş olduğu gibi Anglo-Sakson e, Sakson yayı bu. E, İngilizce'de e, uzun yay veyahut da işte kendi dillerine longbow diye geçen bir yay. Neden bunu aldım? Aralarındaki farkı daha iyi anlayabilmek için bunu da tanımamız gerekiyor bence. Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz resimde en üst kısımda yer alan uzunlamasına bir ahşap parçası. Herhangi bir destek koyulmamış, herhangi bir ek bir şey yok. Sinir, boynuz ve benzeri gibi bir şey söz konusu değil. Tek başına bir ağacın yay formatı verilerek ortaya konmuş iskeleti. Hemen ikinci kısımdaki yani ortadaki resim onun kurulmuş hali, kiriş takıldıktan sonraki hali, en alttaki de çekildikten sonraki hali, yani gerilmiş hali bu şekilde ortaya çıkıyor. Ve e, böyle bir e, form alması için, yani bir ahşap parçasına bu şekilde verebilmek için onun bayağı bir uzun olması gerekiyor. Ne kadar uzun peki? Bir insandan daha uzun olacak şekilde bir boyu olması gerekiyor. Dolayısıyla zaten adı longbow, uzun yay yani. E, bu açıdan baktığımızda e, kullanım noktasında ciddi sıkıntılar çıkartacak bir yay. Yani e, taşımasında, at üstünde gezdirmesinde ve benzeri noktaların hepsinde zaten az çok tahmin edebiliyorsunuz. Bu boyda bir yayı, kendinizden daha uzun bir yayı taşıma noktasında, kullanım noktasında ciddi sıkıntı çekeceksiniz. Dolayısıyla e, biz zaten Türk topluluğu olarak e, at bizim Kurtuluş hocamızın da anlatacağı üzere e, vazgeçilmez parçalarımızdan bir tanesi olacak. Hemen hemen herkesin bir atı olacak. Türk topluluklarında olmuştur zaten bugüne kadar. Ve bu e, at neredeyse vücudumuzun bir parçası gibi bize bağlı olduğu için her şeyi at üzerinde yapacağız. Bu açıdan baktığımızda at üzerinde yayımızı çok rahat kullanmamız gerekiyor. O yüzden biz boyunu kısaltacağız. Bu sefer de kırılmasın diye az önce anlattığım boynuz ve sinir desteğini sahneye çıkartacağız. Hem e, kısa ve güçlü bir yay yapacağız, hem de onlara göre daha etkili bir yay ortaya koymuş olacağız. Yine bir longbow örneği. Atan kişinin boyundan daha uzun olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu resmi özellikle koydum. Ee, bu bugün Topkapı Sarayı Müzesi'nde yer alan Osmanlı yayları. Ee, buraya koymamdaki espri şu arkadaşlar. Ee, bugün niye burada toplandık? Niye biz bu konuşmaları yapıyoruz? İşte bunlar burada çürümesin diye. Bu e, geçmişimiz, bu değerli hazinemiz ağaç olarak değil, kıymet olarak, yani manevi anlamdaki bu değerli hazinemiz, kültürümüz yok olmasın diye biz zaten buradayız. Bunları buradaki depolardan kurtarmamız gerekiyor. Bu açıdan e, yapmış olduğumuz bu seminerler ve konuşmaların da etkisi çok büyük olacak. O açıdan destekleriniz bizim için önemli. Yaydan sonraki bir diğer malzememiz arkadaşlar kiriş. Diğer ismi çile. Çile çekmek deyiminin gelmiş olduğu yer. Yine Altan Hocam'ın az önce bahsetmiş olduğu Memlüklerdeki çalışma sisteminde hani e, talimlerden bir tanesi, yani çalışmaya başlatılan okçuları önce ipi asılarak çalışıyorlar demiş olduğu kısımda kullanılan e, kiriş dediğimiz ya da diğer ismi çile olan ipimiz. E, çile çekmek deyiminde buradan geldiğini tekrar söylemek istiyorum. Yani işte e, okçular hani bugün günümüzde olduğu gibi al işte bu yay, bu da okun, hadi bakalım gel şurada atış yapalım şeklinde bu iş gelişmiyor. Bunun bir temeli var, bir düzeni var, belli bir sistemi var. E, en başlarda yani günlerce, aylarca süren bir çalışmadan sonra yayı ilk kez elinize alıyorsunuz. Öyle hemen yayı size vermiyorlar o dönemlerde. E, bu süre içerisinde yapmış olduğunuz çalışmalardan bir tanesi de kol geliştirmek. Bunun için de çile çekiyorsunuz bol bol. E, o yüzden de çile çekmek deyiminin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Çile e, o dönemlerde deri sicimlerden, e, ibrişim dediğimiz ipten, e, zannedersem yeri geldiğinde ipek kumaşından, e, at kuyruğundan da zannedersem e, yapıldığını bir yerde okuduğumu hatırlıyorum. Bu şekilde farklı farklı malzemelerden yapılan bir ürün ama günümüzde daha farklı. Tabii ki artık teknoloji geçmiş olduğu için bahsettiğimiz ürünlerin yerine almış olan bir sürü e, farklı kimyasal ürünler söz konusu. Yine bir kiriş örneği. Bu da elimdeki zaten. Ve diğer konumuz arkadaşlar, bir diğer parçamız ok. Buraya kadar anlatmış olduğum iki parça, yani e, yayımız, kirişimiz ve şimdi anlatacağım okumuz arkadaşlar. Üç, e, üç aynı anda olmadığı sürece hiçbir işe yaramayacaklar. Yani bir ok olmadığında bu ikisinin bir anlamı olmayacak. Veyahut bir kiriş olmadığında diğer ikisinin bir anlamı olmayacak. Dolayısıyla bu üç tanesi bu bahsetmiş olduğumuz sporun ya da işte bu silahın e, gelişmesi için, kullanılabilir hale gelmesi için, kullanılacak bir pozisyona dönüşmesi için e, olmazsa olmazlardan üç parça olarak karşımıza çıkacak. Bunlardan bir diğeri de ok olacak.
Ee, ok, şöyle söyleyeyim, e, hem Türklerden hem Osmanlı'da son dönemlere baktığımızda kendi içerisinde zaten birden fazla çeşitliğe sahip. Yani sadece sıradan bir ok deyip geçe-, geçebileceğiniz bir şey değil. Genel olarak bahsetmek istersek, yani bir ok sıradan nasıl bölümlere sahiptir dersek, uç kısmına takılan metal, demir kısmına temren diyeceğiz. Hemen aradaki ahşap kısma gövde ya da günümüzde şaft ismini kullanacağız. Ee, hemen buradaki kaz ya da hindi tüyü daha çok tercih edilecek. Bu şekilde takılan tüyler de bizim için yelekler olacak. Hemen kirişe takmak için işimizi gören bu kertikli kısım ise gez ismini alacak. Gez, yelek, gövde ve temren şeklinde toplamda dört parçayı dile getireceğim ben. Ama ve lakin Türklerde bu dört parçadan ibaret olmayacak. Ee, çok çok daha fazla parça içerecek. Her bir bölgesi kendi içerisinde küçük küçük dilimlere ayrılacak ve her bir parçasının ciddi derecede bir anlamı olacak. Yani sıradan bir çubuktan ibaret olmayacak bu. Yani buradan sekiz milim başlayıp buraya kadar sekiz milim gelmeyecek. Örnek olarak göstermem gerekirse bu bir Osmanlı e, oklarında kullanılan şemendam, e, menzil endamı. Hemen tepede küçücük bir üç milimden başlayıp daha sonra göbekte yedi buçuk milime çıkıp hemen arka kısımda altı e, ve beş buçuk milime kadar düşen bir yapıya sahip. Değişik bir ok ve çok hafif bir ok. E, neden böyle olduğunu da biraz sonra siperi anlatırken bahsedeceğim. E, dediğim gibi oku çok fazla uzatmayacağım. Ya, yani okçuluk yaparken kullandığımız, attığımız e, malzeme olarak bilmeniz şu anda sizin için yeterli olacaktır. Tek, tekrar söylüyorum. Başlı başına zaten bir seminer konusu. E, yapılışından kullanılışına kadar. E, resimde gördüğünüz e, günümüzde yapılmış olan bir Osmanlı'ya benzetilerek yapılmış olan Osmanlı okları. Hemen uç kısımları. Bunlar bir savaş oku. Burada bir şeye dikkat çekmek isteyeceğim. E, hemen görmüş olduğunuz metallerin içerisinde arkadaşlar ince bir iğne kısmı olacak. E, bunlar e, odunun içerisinde delinerek oraya takılacaklar. Ve takıldıktan sonra dikkat ederseniz e, hemen kıs-, uç kısımlar parlıyor şu anda zaten. Bu kısımlar yine az önce bahsetmiş olduğumuz o sinirle sarılacak ve sıkılaştıracaktır. Daha sağlam olsun ve temren kırılıp oradan çıkmasın diye sinir burada da kullanılacak ok işinde. Yine Osmanlı oklarındaki yelekler ve gezlere dikkat edebiliyorsak resimde çok fazla çıkmıyor. El yapımı gezler olacak. Günümüzde yapmış olduğumuz talim okları. Ve müzelerden e, örneklerle devam etmek istiyorum. Şu anda günümüzde kalmış olan, işte olabildiğince sergilenen belli başlı örnekler. Ee, özellikle sol üst köşedeki e, yayı görebiliyorsanız ciddi derecede bükülmüş durumda e, kanatlar. Bunu tekrardan geri bükülüp e, az önce göstermiş olduğumuz şu şekli alması e, çok basit ve kolay bir şey değil. İşte burada boynuz ve sinir ciddi anlamda devreye giren iki tane önemli e, madde olacak. Yine müzelerden örnekler. Hemen e, sol alt köşedeki de yine aynı şekilde.
Ee, biz sadece şöyle söyleyelim, hani hocam da zaten bu noktada bir konuya değindi. Hani dedi ki bu sadece bir savaş aleti olarak ya da biz Türk topluluğu olarak e, bütün derdimiz karşıda insan öldürmek değil. Biz aynı zamanda e, iyiliği ve güzelliği bu bahsetmiş olduğumuz savaştan çok çok daha üst, üst planda tutan bir topluluğuz. E, bizim için önemli olan daha çok güzel şeyler. E, olmadığı yerde biz savaşı ve zorbayı ortaya koyacağız. Bu açıdan baktığımızda görmüş olduğumuz resimde e, süsleme sanatı. Her ne kadar bu bir silah olsa da e, üzerinde e, vermiş olduğumuz emek, sanat değeri farklı bir boyuta ulaşacak. Bunlar müzelerden yine eski Osmanlı okları. Ve okçulukta, özellikle Türk okçuluğunda, geleneksel Türk okçuluğunda arkadaşlar olmazsa olmazlardan bir tanesi de yine zihgirimiz olacak. Ee, zihgir metalden, boynuzdan ve benzeri gibi işte ağaç e, ve benzeri gibi maddelerden meydana getirilerek yapılan bir ürün. Yapıldığında kullanımı şu arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda yine ilerleyen resimlerde göstereceğim. Avrupalılar üç parmak çekişi kullanmaktadırlar. Üç parmakla e, yaylarını çekerler ve o şekilde oklarını bırakırlar. Üç parmağı takarak çekerler bunu. Ve e, oklarını bize göre biraz daha farklı olmak usulüyle sol taraftan. Tabii ki ben şu anda solla e, yayımı tutuyorum ve sağla e, okumu çekeceğim. Bu şekilde düşündüğümüz zaman e, yaylarını diğer tarafa, oklarını diğer tarafa koyarlar ve bu şekilde üç parmakla çekerler. Şu anda takmak istemiyorum hani bir şey olmasın diye. Hatta şöyle göstereyim ben. Üç parmakla tutup efendim hocam.
Sebebini sebebini de anlatalım. Niye, niye öyle yatırıyorlar da bizimkiler bizimkiler niye
He he, onu, onu zaten şu an anlatacağım. O yüzden takmak istedim zaten. Üç parmak takıp çekiyorlar arkadaşlar ve bunu çapraz tutmak zorundalar. Bunu görebilmeniz için şöyle göstereceğim. Şu tutuşu yapmak zorundalar. Bunu bu şekilde veya dik e, çok zor tutarlar. Bunun sebebi de koydukları okun üç parmakla tuttukları için oka herhangi bir destek söz konusu değil. Bu ok üç parmakla çekildiği için bu şekilde durmak zorunda. Aksi halde düşmektedir. Yani yerinde durmayacaktır. Ve özellikle de at üzerine hiçbir şekilde rahat olmayacaktır. Bizim işte burada devreye zihgirimiz giriyor ve tutuş farklılığımız giriyor. Zihgiri önce bir kendi içerisinde anlatmak istiyorum. Zihgirin hemen içerisine gideyim. Bu bir yüzük. Ee, burada zaten sıkıntımız yok. Baş parmağımıza taktığımız bir yüzük ve baş parmakla biz çekiş yapacağız. Birazdan göstereceğim. İçerisindeki halka kısmı bildiğimiz yuvarlak değil, birazcık elips bir yapıya sahip parmağımızın şeklinden dolayı. Çünkü baş parmağımız hemen hemen bütün insanlarda e, genişlik olarak biraz daha geniş ama üstten baktığımızda biraz daha dar bir yapıya sahiptir. O yüzden e, yüzüğümüzde yani zihgirimiz de ona göre yapılacak. Giriş sağlanırken zihgirimiz yan girecek parmağımıza, girdikten sonra döndürülecek ve şu formu alacak. Bu şekilde bu formunu almış olacak. Devam edelim. Ha, bu arada e, yazının başında siz de okumuşsunuzdur. Bu Hun İmparatorluğu'ndan itibaren dünyaya yayılmaya başlayan bir e, malzeme. Yani daha öncesinde dünyada görülmüş bir şey değil. Hunlar kullanacak, Hun İmparatorluğu'nda ilk kez kullanacak. Daha sonra diğer milletler yavaş yavaş görmeye başlayacaklar. Bunlar yine resim olarak örnekleri. Hızlıca kullanışına geçmek istiyorum. Yine az önce hocamızın anlatmış olduğu üzere Fatih Sultan Mehmet'in portresinde baş parmağındaki zihgiri dikkatimizden kaçmayan bir özellik. Bir geçişte.
Ve kullanımı. Takılış şekli arkadaşlar resimde görüldüğü gibi zaten elimden gelince göstermeye çalışıyorum. Görünmezliği resimde de e, belirtmeye çalışacağım. E, az önce bahsettiğim şekilde yan takacağız ve daha sonra çevirip tam anlamıyla parmağımıza oturtacağız bunu. Ve kirişe takış noktasına geldiğimizde resimle devam edelim. Tutuş şeklimiz bu arkadaşlar. E, baş parmağımız kirişe bu şekilde dolanacak ve zikir kirişi tutacak. Bu şekilde sıkacağız. İşaret parmağımız ise bunu tutan bir mandal görevi görecek. Onun üzerindeki bir destekçi olacak yani. Ve bu şekilde biz e, bir yumruk tutar pozisyonda ama elimiz şu şekilde olmak şartıyla kirişimizi çekeceğiz. Şimdi peki niye böyle tutuyoruz? Niye, neden böyle çekiyoruz? İşte bunun farkı Avrupa e, tarzında ortaya çıkacak. Avrupalılar az önce anlattığım gibi bu taraftan koyuyorlardı ve üç parmak çekiyorlardı ve oku sabit tutamıyorlardı. O yüzden de yaylarını yan tutmak zorundaydılar ok düşmesin diye. İşte biz de okumuzu diğer taraftan takacağız. Zikiri taktıktan sonra işaret parmağımızla okumuza hafiften bir baskı yaparak onun düşmesini engellemiş olacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Ve düşme olayı sıfıra inecek. Bu resimde daha net görüldüğünü düşünüyorum tutuşun. Burada da arkadaşlar baş parmağın yapmış olduğu baskı kısmını göstereceğiz. Okun hemen şu noktasına işaret parmağımız küçük bir baskı uygulayacak ve bu şekilde okumuz e, yaydan düşmemiş olacak. Yaya sabit kalacak. Bu resmi de koydum. Özellikle Avrupa'ya tutuş tarzı bu. Gördüğünüz gibi alt kesimde üç parmak arasında sadece e, gez tutuluyor ama herhangi bir destek yok. Destek olmadığı için de bu okun düşme ihtimali çok çok fazla. İhtimal değil, zaten düşüyor. Dolayısıyla da bu yüzden çapraz tutmak zorunda kalıyorlar. Onlar sadece bu stilde atabiliyorlar ama Türkler dediğim gibi e, yayını istedikleri şekilde kullanabiliyorlar. İstedikleri tarafa yatırıp kaldırabiliyorlar. Bu şekilde atın altından, üstünden, sağından, solundan ok atabiliyoruz. Bir diğer malzememiz arkadaşlar siper. Bu da yine e, ok kullanırken e, kullanmış olduğumuz önemli malzemelerden bir tanesi. Özellikle uzak mesafeye ok atarken kullandığımız malzemelerden bir tanesi. Şu bahsettiğimiz okta daha çok devreye girecek olan bir şey. İki oku yan yana koyduğumda bunun daha kısa olduğunu çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Kısa okları uzak mesafe, uzak menzile atabilmemize yarayacak olan bir malzeme olacak bu. Ee, hemen kullanışına geçersem daha rahat idrak etmiş olacağız. Bileğimize bu şekilde takılıyor. Bilek, bilek siperi diye geçiyor zaten. Ve ok da üzerine bu şekilde yerleştiriliyor. Hemen elimin şurada bir tane bilek siperi olduğunu düşünürsek, ben okumu çektiğimde şu anda bu benim çekiş mesafeme göre çeneme çektiğimde bu ok benim e, boy, kol boyuma göre kısa bir ok. Dolayısıyla kabzamın gerisine gelecek. Ben bunu kirişe takıp çekersem e, ya elime saplayacağım Allah korusun ya da başka bir kazaya sebep olacak. Yani benim okun ucunun şu kısmı geçmemesi gerekiyor normal şartlarda. Ama geçecek olan kısa okları kullanırken bu siper, bahsettiğimiz bilek siperi devreye girecek ve onun üzerine yerleştirerek okunu çok daha rahat bir şekilde geri çekebileceğim. Peki neden kısa ok kullanıyoruz? Neden bu şekilde bir olaya kalkışıyoruz?
Bunun sebebi şu arkadaşlar, bir tanesi okun boyu kısalacak, hafifleşecek, ince bir ok olacak bu, e, ve havada daha rahat süzülecek. Kısa bir ok havada daha rahat süzülür. Okun boyu uzadıkça havadaki kondisyonu ve dengesi daha çok sarsılmaya başlar ve bozulmaya başlar. Dolayısıyla daha fazla uzağa gidemez. Boyunu kısalttığımız zaman daha çok uzağa gidecektir. Birincisi bu. Bir diğeri de bunu atmış olduğumuz düşmanlar bize karşı e, malzeme olarak kullanamasınlar diye. Yani ben e, kısa bir oku yayımla girip e, siperim sayesinde attıktan sonra karşı taraftaki insan önüne düştüğünde bunu alıp da bana geri atacak durumda olmayacak. Çünkü onun yayına bu kısa gelecek ve bana bunu kullanamayacak. Böylece bir avantaj elde etmiş olacağız siper sayesinde. Yine bir kullanım şeklini gösteriyor burada. Bu da müzeden bir örnek. Bayağı eski bir bilek siperi. Ve geleneksel Türk okçuluğunda kullanılan diğer malzemeler, diğer ürünler arkadaşlar. Tirkeş ok çantası ve sadak yay çantası. Sadak e, çoğunlukla halk içerisinde hem ok için hem de yay için bilinmekte. Buna çok fazla bir şey diyemeyeceğim ama genel olarak bizim içerimizde, yani bizim bildiğimiz, bizim söyleyebileceğimiz okların koymuş olduğu çantaya biz tirkeş diyoruz. Buna tirkeş çünkü tir ok demek. İçerisine koymuş olduğumuz okları tirkeş yani okluk olarak kendini ortaya çıkartacak. Ee, içerisine koyduğumuz oklarla bu şekilde tirkeşimizi kullanacağız. Tirkeş e, daha çok hani sağ, e, sağ elle kullanan birisi olduğum için benim sağ tarafıma duracak ve okları buradan çekip çok rahat bir şekilde yayıma takıp gezleyip atabileceğim. Bu şekilde bir kullanım sağlayacak bana. Bir diğeri sadak. Yayımızın içerisine koymuş olduğu e, malzeme. Yayın içerisine yerleştireceğiz. Ve yine aynı şekilde bunu da belimize asmış olacağız. Ee, bu elimde göstermiş olduğum yarım bir sadak. Normal şartlarda bu daha uzun ve bütün yayın yarısını kapsayan e, boyutlarda da olabiliyor. E, birazdan örneklerini göstereceğim. Hatta devam edelim bir taraftan. İşte bir tane tirkeş ve bir tane sadak. Yine aynı şekilde. Yine sadak örnekleri. Sadak ve tirkeş yan yana yine. Ee, bu da yine aynı şekilde tirkeşin sağ tarafımıza astık. Ben sağ olan birisiyim. Sağ elimi kullanan birisiyim. E, tirkeş oklarım sağ tarafta, sadağım ise sol tarafında yer alacak. Bu şekilde iki malzemeyi kendime e, monte etmiş olacağım. At üzerinde özellikle arkadaşlar şu bilinmekte. Atçılıkta e, yayların iki tane taşındığı hani biraz daha bilinmekte. Yedek bir yayın yanımıza alındığı bilinmekte. E, kurulu bir şekilde sadağa koyulur. Hani herhangi bir sıkıntı esnasında elinizde kullandığınız diğer yayın kirişi kopabilir, kesilebilir. E, yedek olarak bunu çıkartabilirsiniz. Ya da şöyle bir ayrıntı daha var. E, bu da çok e, nadir bir yerden elde edindiğim bir bilgi diyebilirim. E, işte yayların bir tanesi de güçlü bir yay. Bu arada yaylar kendi içerisinde belli bir güçlere ayrılıyor. Yani bunların bir libre ölçüsü var. Bizim dilimizde kilogram bir ölçüsü var. Yani ben bunu gerdiğimde, çektiğimde kulağıma kadar yaklaşık olarak parmaklarımda yirmi kiloluk bir basınç uygulanıyor. E, bunu libreye çevirdiğimizde bu kırk dört librelik bir yay yapıyor. Ve bunun libresi yukarıya doğru gidiyor daha fazla. İşte yirmilerden falan başlayıp yüzlere kadar, yüz ellilere kadar, hatta daha yukarı kadar gidebilecek bir ölçüye sahip, güce sahip. Dolayısıyla Ee, işte at üzerindeyken elimizde iki tane bulundurma gibi bir durum da olabilir. Yakın mesafede daha hafif bir yayı kullanmak, işte uzak mesafede bir düşmana atmak için de yüz librelik daha sert bir yayı kullanma noktasında yanımızda yedek yay bulundurabiliyoruz. Sadağımız da bu noktada e, görevini yerine getirmiş oluyor. Bunlar yine günümüzde yapılmış olan, şu an görmüş olduğunuz bir müze örneği. Ve diğer malzemeler diyeceğim. Ee, börk yine bir okçunun işte genel olarak kullanmış olduğu ürünlerden bir tanesi. Başında görmüş olduğunuz gibi resimdeki de bunun bir örneği. Tilki kürkü ve benzeri malzemelerden yapılıyor. Deriden yapılıyor veyahut da zaten hepimizin az çok bilmiş olduğu metalden yapılan ee, diğer malzemeler de ön planda. Resimde görmüş olduğunuz kolluk ya da kolçak dediğimiz kısım, ok atışı yaparken özellikle kol kısımlarımızı koruması için devreye giren bir e, ürün. Çünkü ok atışı yaptığımız esnada kirişi bıraktığımızda kolumuza vurma ihtimali çok yüksek. Eğer e, nasip olur da siz de bu işe gönül verir ve başlarsanız zaten yakından daha e, net göreceksiniz. Kirişi bıraktığınızda kolunuzu sıyırıp geçme gibi durumlarla karşılaşacaksınız. Bu esnada kolçak sizi koruyan önemli malzemelerden bir tanesi olacak. Ve kıyafetler konusu arkadaşlar. Bugün yapmış olduğumuz bu geleneksel spor çerçevesindeki en güzel şeylerden bir tanesi de bizi bu e, spor çerçevesinde bir araya getiren festivaller, etkinlikler ve benzeri toplantılar. Bunlar sayesinde biz birçok şekilde renkli renkli zamanlar geçiriyoruz. Bunlardan bir tanesi de kıyafet noktamız. Çünkü bunlara katıldığımızda e, kıyafet olmazsa olmazlardan bir tanesi. Geleneksel bir spor sürdürüyorsunuz. Bunun da belli başlı kuralları var. Buna katılmak için, onun içerisinde yer almak için e, üzerinizde mutlaka bir kıyafetin olması gerekiyor. Şu an giymiş olduğum ve resimde görmüş olduğunuz bizim Altın Yay'ın e, geleneksel kıyafeti ve arkadaşlar da zaten Altın Yay ekibi olarak fotoğrafta karşınıza çıkıyorlar. Altın Yay Okçuluk Derneği olarak ben hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. E, dinlediğiniz için sağ olun. İnşallah e, diliyorum sadece burada dinlemekle kalmaz. Bundan sonra siz de aramızda olursunuz ve daha renkli zamanlar geçiririz sizlerle inşallah.